ve Baki ay Aydöner'le parti meclis üyemiz Baki ay Aydöner'le ve önceki dönem genel başkan yardımcımız dört dönem milletvekilimiz Aykut Erdoğdu'yla görüştük. Her birisinin içeride niye tutulduklarına dair fikirleri ortak inançları tam onlar burada birer siyasi tutsak saray rejiminin esiri olarak burada tutuluyor tutuluyorlar. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızın bundan 11 yıl önce bir AK Partili belediye başkanından devraldığı Seyhan'da o belediye başkanı döneminde yapılmış bir sözleşmeye istinaden yaptığı ödemeler var ve bu ödemeleri alamıyorduk. Zeydan Başkan'la telefonla konuştuk. Bizi birine yönlendirdi. Para verdik. Sonra ödemeleri aldık. Verdiği paranın ispatı yok. Yaptığı görüşmelerin ispatı yok. Attığı iftiranın iftira dışında hiçbir hükmü yok. Ama bugün Zeydan Başkan mahkemeye sunulmak üzere hazırlanan resmi evrakı gösterdi. Evrak resmi olarak ve tane tane ispatlı ki 2017'de bu iş oldu diyorlar. Ama 2015, 2016, 2017 o noktaya kadar ki bütün ödemeleri aynı periyotta ve aynı düzende almış. Hatta para vermeden ödeme aldığı yıl 50 almış, para verdikten sonra 33 almış. Sözleşme bitince de bitmiş. Zeydan Karaları burada tutuyorlar. Görüşmek istediğimizde izin almak zorunda değiliz. Çünkü örgüt üyesi değil. Örgüt üyeleriyle izinli görüşüyoruz. Niye? Dedikleri örgüt Zeydan Karalara sen bu işi yaptın dedikleri tarihten 5-6 yıl sonra kurulmuş. Öyle bir örgüt sır savcının görüp Tayyip Bey'i ikna ettiği o Ahtapot'un Adana kolu Ahtapot'un kafasından 8 yıl önce doğmuş. Olacak iş mi? Koldan kafa çıkar mı? Ama bu iddiayla burada tutuluyor. Dosyanın derhal ayrılması Adana'ya gitmesi lazım. Buradan sormak lazım yani. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Adana'daki hakimler, Adana'daki savcılar adalet dağıtamayacak mı da bu Akın Bey çok biliyor. Adana'dan buraya getiriyor. Küfreder gibi Adana'dakilere. Neden karşılaştırılsın istemiyor? Çünkü ne demiştik arkadaşlar? Geç bundan 15 gün önceydi herhalde. İzmir'e gittim operasyondan sonra. Dedim ki İzmir Cumhuriyet Başsavcısına hiçbir şey söylemeyeceğim. Adalet bekliyorum. Eğer Akın Gürlek gibi davranırsa Akın Gürlek gibi muamele görecek. Ama adil aldığı eğitime uygun vicdanlı şekilde davranırsa bizim savcı hakime söyleyecek sözümüz yok dedim. Bakın 150 kişilik dosya var orada. Ve 10 günde iddianame yazdılar. 10 günde. Hakim de önüne aldı. Deliller toplanmış. iddialar yargılamaya muhtaç. Yargılama dediğin tutuksuz olur. Tutukluluk hali istisnadır dedi. İki dosyadaki herkesi tutuksuz yargılamaya sevk etti. Şimdi ben çıksam burada İzmir Cumhuriyet Başsavcısına ve davayı görecek olanlara eleştiri yöneltsem komik duruma düşerim arkadaşlar. Bakın o da savcı bu da savcı. Onun da maaşını siz ödüyorsunuz. Bunun da maaşını hep birlikte ödüyoruz. Ne diyeyim ben şimdi? İddiaları söylemiş, iddianamesini hazırlamış, kimseyi itirafçı üzerinden birbirine iftira atmaya zorlamamış. Yalancı tanık, gizli tanık bulmamış. Ağaç isimleri, hayvan isimleri koymamış tanıklara. Önüne beyaz toros da koymamış, arkada bir tane bir masa bir kasa bir Mustafa Kemal Paşa görevini yapıyor adam. Ne diyeceğim ben ona? Ne diyeceğim? Ağzını açıp laf söyleyenin dili tutus. Orada yargılama olur, yargılamayı da gideriz deriz. Savunmayı dinler, iddiaları dinler, bir karar verir Türk milleti adına. Herkes de bu karara saygı duyar. Biz İzmir'deki arkadaşlarımla pazartesi sabah 6'da 5.30'da buçukça cezaevi ziyaretindeydim ben. Ben o arkadaşlarımın da masumiyetine inanıyorum. Bu arkadaşlarımın da inanıyorum. Ama gidip İzmir'de her hafta bağırıp çağırmama gerek yok. Çünkü burada 4 aydır iddianame bekliyoruz. Yok. 270 gündür tutuklu yatan arkadaşlarımız var. Diyor ki tutuksuzluk esastır diyor. Ekrem İmamoğlu'nu tutmayıp da bıraksan ne olacak? Kaçma şüphesi diyor lan. Kaçsa kurtulacak Tayyip Bey. Kaçar mı? Ekrem İmamoğlu'nun kaçma şüphesi den <laughs> Tayyip Bey istifade eder. Ekrem İmamoğlu'nu bıraktın kaçsa Tayyip Bey lokma döktürecek sarayın bahçesinde. Adamın tek korktuğu şey Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nun tek korkuttuğu kişi Tayyip Erdoğan. Ekrem İmamoğlu herkesin yüzünde tebessüm Tayyip Erdoğan'ın yüzünde kaygı ve öfke yaratıyor. Çünkü biliyor ki o gelirse o gidecek. O yüzden bir kez daha söylüyoruz. Buradaki savcılara söylüyorum. Eğer okuduğunuz okul aynıysa, ettiğiniz yemin aynıysa, eğer siz de adalet dağıtmanın bir parçasıysanız, İzmir gibi, Ankara gibi diğer şehirler gibi görevinizi akla, vicdana, hukuka uygun bir şekilde yapın. Tutuksuz yargılama yapın. Biraz önce bir an önce iddianame yazın. Ama bu gelmeyen TRT'de gelsin. Hepsini canlı versin. Hepsini. Öyle bir parçasını yok. Link verilsin. O linkten bu kardeşlerimin hangi istiyorsa yayın yapsın. Hepimiz canlı izleyelim. iftira da duyulsun. Cevabı da duyulsun. Bizim temel tutumumuz bu. Zeydan Karalar'ın dosyası iline yollansın. ilinde görülsün. Madem örgüt yok, bu örgütte de değil. Niye burada tutuyorsunuz? Zeydan Karalar dahil bütün belediye başkanları milletten hizmet etmek için görev aldılar. Kimsenin hakkı yok. Yarın bu adamlar beraat ettiğinde Adana'nın alacağını, mağduriyetini kim giderecek? Beyaz Torosçu mu giderecek? Kim giderecek? Buradan bir kez daha ifade ediyorum. Açıklıkla ifade ediyorum. Bir an önce bir an önce normale dönülmelidir. Tutuksuz yargılama ve şeffaf bir şekilde yargılama yapılmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir suçun ve hiçbir suçlunun arkasında durmaz ama masum arkadaşlarına, iftira atılan arkadaşlarına yapılan zulme de asla ve asla sessiz kalmaz. Bu arada Beyaz Torosçu Beyaz Torosuna binmiş birkaç gündür yokmuş bu boş zamanında beyaz torosuyla mezun olduğu okulun önüne bir gitsin. FETÖ'nün okulundan mezun olan dünya kadar adamı attılar. Bu adamı kuyruğundan tutmuşlar, kullanıyorlar. Öyle mi? FETÖ okulundan mezun olunca, kardeşin mezun olunca sen suçlu oluyordun ya. Ağaç kabuğu yiyordun ya doymak için. Hamile, 8 aylık hamile kadınları, çocuğu okuldan mezun, kocası polis FETÖ'nün okuluna gitti diye Dışarı bıraktınız yeşil kart bile vermediniz ya. Şimdi ne oluyor? Beyaz Torosçu'ya ne oluyor? Beyaz Torosçu FETÖ'nün okulundan mezun olmuş. İfadelerde var. O zabıt katipleri hepsini anlatıyor. Anlatacaklar da. Bir başka mahkemeye anlattıracağım. Ben de FETÖ'den çok çektim. Bizi de FETÖ'cü yaptılar. Babama da bilmem ne dediler. Sonra Beyaz Toros. Kardeşim sen bu ülkenin cumhurbaşkanı. Demiş ki beyaz toroslardan Türkiye çok çekti PKK'yı onlar büyüttü. O gün beyaz toros çıkarmışsın ya. Bunlar kafa tutuyor bak. Erdoğan'a bile diyor ki senden büyük biz varız diyor. Bizim operasyon daha büyük bir operasyon diyor. Bu Erdoğan'ın suçluluğunu gidermez arkadaşlar. Her gün Akın Gürlek'le temas ettiğini, telefonla görüştüğünü, her İstanbul'a geldiğinde ayaküstü görüştüğünü, Millet dışarılardayken dakikalarca briefing aldığını biliyoruz. Onun bu işi götürü, diplomayı da iptal ettir, siyasi yasak da getir, nasıl yaparsan yap, beni ekremden kurtar dediğini de biliyoruz. Ama o kadar kibirlendi ki bunlar. Beyaz Toros'u gösteriyor Erdoğan, Beyaz Toros gösterdi, konuştuğu gün. Onun dışında öbür tehditler kulağıma geliyor. Dene, dene. Benden ilgili tehditlerin varmış ya, dene. Hiç tavsiye etmem ama dene. Sakın ha. musun ya böyle yaparım. Yapmazsan hatırım kalır. Yapmazsan adam değilsin. O kadar söyleyeyim. Sen ana muhalefet liderine arka taraftan haber yollayacaksın. Böyle böyle yapmaya devam ederse, Beyaz Toros devam ederseymiş, bunun yaptıktan daha neler okuyorum senin hakkında. Bu meslekte girmekteki motivasyonunu okuyorum mesela. Yargı yoluyla ülkenin yönetimine söz sahibi olacakmışsın ya hayalinmiş. Hepsini okuyorum. Herkesi dinliyorum senden ilgili. Böyle akının foyası ayrı çıkacak. Millet aç billaç yaşarken 46 milyon TL duyduk duymadık demesin kimse. 2 milyon liralık evler var İstanbul'da. 2 milyon liralık evlere millet başını sokamıyor. 46 milyon TL başsavcılık konutuna tadilat gideri. Tadilat gideri. Teyze eski parayla 46 trilyon. 46 milyon TL. Bir öğretmen 30 sene çalışıp emekli olunca 1 milyon TL alıyor. 46 30 yıllık öğretmenin emekli ikramiyesini savcının kaldığı evin tadilatını harcamış. Havuz yaptırmış. Yapanları fırçalaya fırçalaya birisi. Camlarını taktırmış, bilmem ne yaptırmış, müstemelat yaptırmış 46 milyon TL. Bugünkü parayla 56 düzeltiyor arkadaşlar. O günkü parayla 46 milyon TL. Bunun dışında benim başka söyleyeceğim bir şey yok. Konular her hafta benzer konularla Tekrar tekrar burada konuşuyoruz. Sizin sorunuz varsa cevaplayalım. Sayın Genel Başkan komisyonla ilgili bir tartışma yürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir şart olduğu söyleniyor. Özellikle İmamoğlu'nun tutuklu yargılanan belediye başkanlarının servis bırakımını sevgili. Bu konuda ne söylersiniz? Yani bütün herkesin tutuksuz yargılanması esas. Bu çok önemli. Ama komisyona girmeye böyle bir ön şart koştuğumuzu kimse söyleyemez. Hele hele sadece Ekrem Bey üzerinden. Çünkü Ekrem Bey'in de bizim de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu sorunun çözümüne nereden baktığımız belli. Ancak şunu ben söylüyorum, ben söylüyorum. Bu komisyon fikri bize ait. Bu komisyonun biriler bu komisyon Türkiye'deki Kürt sorununu demokratikleşme çerçevesinde bir bütün olarak ele alıp çözmelidir. Bütün verilerle bir çıktı, bir bilgisayar gibi düşünün. Toplumun vicdanının ve bilininin somutlaştığı bir bilgisayar bütün sorunları demokratikleşerek çözmelidir. Birileri bu bilgisayarı kioska, kısıtlı aygıta, hani bankaya gidiyor ya tek bir iş yapıyor. O işi tanımlamış yaptıracaksa biz öyle kimsenin emireli değiliz. Bu komisyonun demokratikleşme gibi bir gündeminin olması lazım. Ve bunun için biz en yüksek katkıyı vermeye hazırız. Ama öbür yandan Diyarbakır'da demokrasi İstanbul'da otokrasi. Efendim Abdullah Öcalan'la oturduk konuştuk. Bundan sonrası için ikinci yüzyılın uzlaşısı. Öbür tarafta Resul Emrah bir tane dem kökenli kişiyle kişiyi belediye meclis üyesi yapmış. Oradan kent uzlaşısı Resul Emrah burada yatsın. Öbür tarafta işte 200 tane PKK mensubunun salı verilmesi. Şimdi vicdana, akla aykırı işleri bir araya getirirsen bu işi toplum vicdanı reddeder. O yüzden şart dediğiniz böyle somut, kaba bir şartla biz komisyona gireriz ama şu arkadaşımızı serbest bırakın değil. Bu komisyon bu bütün antidemokratik meselelere. Ya düşünebiliyor musunuz? Bu komisyonun temel meselesi Aktoroslar yani Beyaz Toros meselesidir geçmişteki. Şimdi bu rejimin savcısının masasında Beyaz Toros var. E bu nasıl olacak? Bu savcıya bir şey demeden, bu yargılama süreçlerine bir şey demeden, bu çıktıları görmeden, bugünün beyaz torosusunu şımartarak bu sorun çözülür mü mecliste? Bizim rezervimiz buna. Cumhurlop bir komisyonun içine biz atlayacağız. Ne olursa olsun öyle bir şey yok. Biz bu komisyonun yol haritasını, zamanlamasını, Eylül geldiğinde ne göreceğiz biz bu komisyonda? Ekim geldiğinde ne göreceğiz bu komisyonda? Bunları bilmemiz lazım. Bunları konuşuyoruz. Bu konuda Sayın Numan Kurtulmuş'un müsbet gayretleri var. Olumlu çabaları var. Bu komisyonla ilgili siyasi partilerin genel başkanlarının olumlu yaklaşımları var. O yüzden biz meseleye negatif bir yerden yaklaşmıyoruz. Ama şöyle bir şey de kimse düşünmesin yani. Evet CHP komisyon diyordu her şartta komisyona girecek her şartta kalacak bu komisyon ne yaparsa yapsın olacak öyle bir e, ezbere bu komisyon hiçbir şey yapmasa da komisyondayız öyle bir şey yok yani efendim benim farklı bir konuya ilişkin bir Tabii. Türkiye'nin uzun zamandır istediği bir savaş uçağı var e Avrupa ülkelerinin ortak bir yapım. 5 Avrupa ülkesinin e, Eurofighter ve bu konuda en büyük engel Almanya olarak aslında görülüyordu siz de Haziran ayında Almanya'ya bir ziyaret yaptınız savunma bakımıyla da bir görüşme yapmışsınız Eurofighter konusundaki tutumunuzu ve tavrınızı merak ediyorum ve bu görüşmede bir baskıda bulunmuş muydunuz? Yine bağlantılı olarak müsaadenizle dün İstanbul'da bir savunma sanayi fuarı başladı DEF 2025. Bu fuarı ve bu tarz savunma sanayi fuarlarını nasıl yorumluyorsunuz ve bir ziyaret planlıyor musunuz? Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar yani vakit olsa imkan olsa o fuarı da gezmek istiyorum. Türkiye'nin savunma sanayi meselesinde de çok ciddi çalışmalarımız var. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan olduğum kurultaydan sonraki oluşan ilk MYK'sında bir gölge milli savunma döneminde destek vermemiz önemli ama Eurofighter Türkiye'nin milli meselesi, ulusal meselesi. Onu biz de istiyoruz dedim. Lütfen Eurofighter meselesini bize verdiğiniz siyasi desteğin sonunda bir şart olarak koyup da bunu size vermiyoruz demeyin. Türkiye'nin güvenlik meselesi her şeyden önemli. Hepimiz açısından bu önemli diye söylemiştim. Muhataplarımız da buna böyle bakmamıza biraz da şaşırarak not aldılar. Peki dediler. Böyle bakalım dediler. Onlar tabii sanıyorlar ki Türkiye'ye sakın Eurofighter vermeyin diyeceğiz. Biz o değiliz ki. Bunu böyle böyle muhalefeti yapsa yapsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Böyle muhalefeti yapacak birisi yok burada. Ekrem İmamoğlu çıkmadan Eurofighter vermeyin. İsrail uçağı kalkıyor oradan F35. Bizim F16 kalkıyor. Karşılıklı uçuyorlar. 6 dakika boyunca F35 bizi görüyor. Biz onu daha göremiyoruz. F35 bizi vurur, döner. Bizim haberimiz olmaz. Eurofighter bu açıdan çok önemli. Alman Yunanistan'ın F16'sı ile bizim F16 kalktığında bile kilometrelerce o bizi görüyor. Biz onu görmüyoruz. Çünkü onunki yenilendi sistemleri Bizimkiler yenilenmedi. 24 yılda filoya 20 tane uçak katıldı. Son 11 yıldır bir tane bile uçak katılamıyor filoya. O yüzden Eurofighter konusunda ne kadar samimi ve net bir destek verdiğimi herkes biliyor. Sonuç alınmış olması çok önemli. Çünkü Almanya rezervini kaldıramadan İngiltere verelim diyemez. 5 ülke var söz sahibi. Almanya vermeyelim diyordu. Biz o rezervi, biz o blokajı kaldırtmaya uğraşıyoruz. Almanya kaldırınca uçak verilebilir. Şimdi o konuda önemli bir adım atıldı. Normal şey olsa Erdoğan'dan teşekkür telefonu gelmesi lazım. Normal bir zeminde siyaset daha doğrusu. Erdoğan bizim iktidar olduğumuz gibi bir iktidar olsa. Bizim biz iktidarda olsak bu yaptığımızı Erdoğan yapsa ben açar teşekkür ederim. Derim ki hakikaten de dediğinizi yaptınız. Siyasi mücadele başka bir şey ülkenin ortak çıkarlarında diyordunuz ya, Türkiye'nin ana muhalefet partisiyiz, Avrupa'da Türkiye'nin partisiyiz. Biz Avrupa'da Türkiye'nin partisi gibi davrandığımızı gösterdik. Normal şartlarda teşekkür telefonu gelmesi lazım. Gelmeyebilir. Hiç olmazsa çıkıp orada burada Aa, yurt dışına gidiyorlar, bizi şikayet ediyorlar derken, hakkını teslim edeyim, milli bir mesele olan Eurofighter'da da üstlerine düşeni fazlasıyla yaptılar diye versin bakalım bir şey. O buna desin, ben de ona olumlu bir şey diyeceğim. Belki buradan Türkiye'de bir şey çıkar. Bir adım atılmış olur. Çünkü sonuçta karşıdan kalkan F35 Netanyahu'nun yani. Anlatabiliyor muyum? Tayyip Erdoğan bunun farkına varsa bizim nasıl bir parti olduğumuzu da görecek. Zaten o zaman bu kadar telaşa da kapılmayacak yani. Ama biz bunu Tayyip Erdoğan'dan teşekkür almak veya bir başkasından tebrik almak için değil, doğru bildiğimizi yaptığımız için yapıyoruz. Savunma Bakanı da sağ olsun çok popüler ve Almanya'da siyasette önü çok açık olan birisi. O da bizim ne düşündüğümüzü doğru anlamış. Lars'a zaten birebir de anlatmıştık. Almanya'da, Türkiye'de partimizi ziyaretinde, akşam yemeğinde ve en nihayetinde son görüşmemizde iyi olacak buna memnun olmayacak kimse yok bu ülkede teşekkür, teşekkür ederiz arkadaşlar